Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Günlerce tazeliğini koruyan, herkesin çok beğendiği tel tel haşhaşlı çörek yapmak istiyorum. Mutlaka sizler de bu şekilde bir kere olsun deneyin istiyorum. Malzemelerimiz 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı şekeri iyice karıştıralım. Bir 5 dakika bekletiyorum. 1 su bardağı yoğurt oda sıcaklığında olacak. 1 su bardağı sıvı yağ, 3 tane yumurta, 2 tane sarısının üzerine kullanacağız arkadaşlar. Ayıralım. 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sirke, 7 veya 7,5 su bardağı un koyup bir güzel yoğuralım. Üzerini kapatıyoruz. 2 saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz çok güzel mayalandı. 8 parçaya bölüyorum. Hamura sürmek için 250 gram tereyağı veya margarin kullanacağız arkadaşlar. Eriteceğiz tereyağını. İç malzeme olarak 500 gram haşhaş ezmesi, yarım su bardağı şeker, 2 veya 3 yemek kaşığı sıvı yağ karıştıralım. İyice sürülebilir kıvam olmalı. Her bir bezeyi pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Tereyağı her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. 1 yemek kaşığı dolusu haşhaşı da sürelim arkadaşlar. Rulo yapalım. Elimizle döndüre döndüre ruloyu inceltelim. Daha sonra kendi etrafında döndüreceğiz. Yağlı kağıt serili tepsiye alıp üzerlerine yumurta sarısı sürelim. 180 derecede pişmeye göndereceğiz.